Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Gene arkadaşlar görülmüş olduğu gibi gene bir tane jipimiz var arkadaşlar. Ön kabut. Kaputlarınızı iyi kapatın yoksa açma yapar. Camı mamı böyle götürür arkadaşlar. Aracın plakasını fazla göstermeyeyim ki belli olmasın diye. Ondan sonra şimdi arkadaşlar markamız zaten belli. Jeep. Onun için e, kaputu açar böyle tavanda araç mahvolur. Gene bir tane Doblomuz var arkadaşlar. Bunu da lokal yapacağım buradan beri de. Ustamız biraz haşlama gireriz buna. Sıkıntı yok. Ben ünlü duayen usta arkadaşlar. Bir tane de arabamız var. Bunu da bitiriyoruz yavaş yavaş. İçeride kartalımız var. Orijinal ama o kartal. Öyle her arabayı yapamıyoruz. Evet. Mokka'ymış arkadaşlar jipimiz. Mokka. Opel Mokka. Arkadaşlar işimiz haliyle toz. Bu ne toz demen. Böyle kar tanesi gibi tozlar oluyor arkadaşlar bizim iş yerimizde. Üstümüz başımız toz oluyor ama ona göre işlem yapıyoruz. Bak görüyor musun? Helal yoldan ekmek rızık kapısı rızık parası bu işte. Bak. Bak böyle ufalıyorsun abi. Her taraf toz. Bizim işimiz toz ama buna yapacak bir şeyimiz yok. Bizim işimiz toz abi. Zımpara, macun maalesef her yerde böyle tozlu olur. Buna yapılacak bir şey yok. Ünal Turan da bizi görecek mi? O kadar uğraşıyoruz. Bak aracın önünü daha ayarlayacağım. E, jumbo yapacağım arkadaşlar. Onun için e, YouTube kanalımıza da abone olun. Facebook'umuza da abone olun. Instagram'ımıza da abone olun. Her taraftan abone olun. YouTube kanalı İsmail Tırık Google Chrome'a yazdığınız zaman çıkıyor arkadaşlar. Yerimiz Samsun Sanayisi'nde arkadaşlar. Bıçak çizikleri, sigortadan, kaskodan araçlarınız yapılıyor biliyorsunuz. Her türlü aracı yapıyoruz biz. Cam gibi fırında boyatıyoruz. İsteyene fırında, isteyene dükkanda. Lokallerde zaten başarılıyım arkadaşlar. Lokal işlemlerde. Eksperde çıkmayacak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Araçlarınızın kazası belli olmayacak şekilde de yapıyorum arkadaşlar. Ona göre kaliteli işçiliğin adresi tek servis. Herkesi çaya bekleriz. Hoşça kalın.